Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Yine Samsun'dayız. Tatilimizin artık son günleri yanaşıyor. Fakat bir sıkıntımız var. Diş eti rahatsızlığıyla beraber muzdarip olduk. Bunun için böğürtlen toplayıp böğürtlen çayı yapacağız. Çok iyi geldiği söyleniyor. Ben sadece o yüzden toplamayı düşünüyorum. Deneyeceğim. İnşallah şifa buluruz. Biraz tehlikeli bir yer toplayacağımız yer ama en azından şöyle denemek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunları ve tam olgunlarını toplayacağız inşallah. Bir demlemeklik toplayacağız. Aslında bunu toplayıp kurutabilirsiniz. Kurutup çay olarak tüketebilirsiniz. Hemoroid için de çok faydalı olduğu söyleniyor. Şöyle biz toplamaya çalışalım. Bunu alıyorsunuz. Eyvah, dikenler her tarafımıza battı. <clears throat> Normal çay demler gibi. Sıcak suda demliyorsunuz. Topladığımız yeri gösterelim. Derenin kenarındayız. Kayaların üzerindeyiz. Allah korusun kaysak bir tarafımızı kesinlikle ve kesinlikle kırarız. Çok dikkatli olmamız lazım. Eyvah, dikenler çok kötü. Çok kötü batıyor. Oy oy oy. Şöyle. Aslında balık tutmaya gelmiştik. Balık tutamayınca bari bir faydalı bir bilgiyi dostlarla, arkadaşlarla paylaşalım dedik. Burada da var. Alabilirsek şuradan da alacağız. Çok da sivrisinek var. Uf, dikenler çok kötü. Dikenler çok kötü. Acayip derecede batıyor. Ben oradan nasıl alacağım şunu? Bir deneyeyim bakalım.
Şu dalı şuradan. Evet. Eyvah, düştü. Sivrisinekler saldırıya geçtiler. Şöyle şunu da aldım. Evet. Şimdi buradan çok dikkatli inmemiz gerekiyor. Evet. Bir. Şöyle filizlerinden de aldık. Yanımızda hiçbir malzeme yok. Bunları nasıl getireceğim bilmiyorum. Şimdi kamerayı kapatıyorum. Biraz daha ileriden birkaç tane daha toplayabilirsem toplayacağım. Ondan sonra çayını yapacağız inşallah. Böğürtlen toplamaya devam ediyoruz. Biraz daha ileriye doğru yürüdük. Yine böğürtlenleri gördük, dayanamadık. Şöyle zarar görmeden bakalım toplayabileceğiz mi? Şurada birkaç tane var. Güzel. Şunları almam lazım. Evet. Evet, bunu aldım. Arkadaşlar, kurutmak istiyorsanız bu şekildeyken toplayacaksınız. Siyahlaştığı zaman, tam olgunlaştığı zaman kurutamıyorsunuz. Büyük sıkıntı yaşıyorsunuz. Şöyle. Bir tane daha aldık mı tamamdır inşallah. Şurada var. Bu da güzel. Evet. Şunu da aldım. Aç gözlüyüz de şurada da bir tane gördüm.
Aç gözlüyüz ya. Şurada da bir tane gördüm. Onu da aldıktan sonra daha toplamayacağım. Şunu da alabilirsem. Evet. Aman Allah. Evet. Şunu da aldım. Arkadaşlar bunlar yeter. Şimdi çay yapmaya gidelim. Evet. Samsun Atakum'dayız. Sivrisinekler adamı öttürüyor burada. İncin top oynuyor. Kimseler yok. Çok güzel bir tatil alanı, tatil beldesi. Mükemmel bir yer. Arkadaşlar çay yaparken görüşürüz. Böğürtlenlerimizi toplamıştık. Şimdi güzelce temizliyoruz. Küçük küçük doğruyoruz. Ve üzerindeki böceklerden arındırmak için bir miktar suda bekleteceğiz. Şu şekilde filizlerini de alabiliyoruz. Bunu da kullanabiliyoruz. Ve kaynattığımız suda yaklaşık 15-20 dakika kadar, hatta 20 dakika kadar bekleteceğiz. Ağız yaralarına afne mi deniyordu, ne deniyordu unuttum adını. Hemoroide çok iyi geldiği söyleniyor. Tam olgunlaşmadan şu meyveleri toplayıp bu şekilde toplayıp bunları da kurutabiliriz. Kışın çay olarak tüketebiliriz. Biz yeşillerini de topladık biraz. Bunları da yapacağız. 20 dakika sıcak suda bekleteceğim. İlk önce 5-10 dakika şöyle suyun içinde yıkayacağız. 20 dakika sıcak suda demleyeceğiz ve içeceğiz. Afiyet olsun, şifa olsun. Böğürtlenlerimizi güzelce tam olmamış olan böğürtlenlerimizi topladık, yıkadık, temizledik. Bazı dallarıyla beraber, dallarını da kullanıyoruz. Yapraklarıyla beraber bu şekilde ve meyveleriyle beraber Çaydanlığımızın içine dolduruyoruz. Sıcak suyumuzla beraber demleyeceğiz. Ve sonra tüketeceğiz. Yaklaşık 20 dakika kadar demleyeceğiz. Özellikle belirtiyorum, hatırası olsun diye söylüyorum. Samsun Atakum'dayız. Kısa bir süre sonra tekrar nasip olursa İstanbul'a döneceğiz. Evet. Bu şekilde yaklaşık 20 dakika kadar, hatta yarım saat kadar da bekleyebilir. Bekleteceğiz ve şifa niyetine içeceğiz inşallah. Hemoroide ve ağız apnesine, yani ağız yaralarına çok iyi geldiği söyleniyor. Bu da antika çaydanlığımız, çay tabağından kapağımız. Böğürtlen çayımız hazır. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Evet, şifa olsun inşallah. Afiyet olsun. Yapmayı asla ihmal etmeyin, tam zamanı.